Dönüş yoluna giren gurbetçi aile trafik kazası geçirdi. Bir çocuk hayatını kaybetti. Diğer çocuk ağır yaralı. Anne ise şok geçirdi. 24 Ağustos 2025 Pazar, yani bugün sabah saatlerinde yaklaşık 6-6.30 sularında Sırbistan'da meydana gelen trafik kazasında Avusturya plakalı bir araç büyük hasar aldı. Kazada aynı aileden bir çocuk hayatını kaybederken bir diğer çocuk ağır yaralandı. Anne ise kazayı şok içinde hafif yaralı olarak atlattı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre araç bilinmeyen bir nedenden dolayı kontrolünü kaybederek yoldan çıktı. Kazada aracın içinde bulunan anne ve iki kızı büyük zarar gördü. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri çocuklardan birinin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Diğer kız çocuğu ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Annenin sağlık durumunun iyi olduğu ancak büyük bir şok yaşadığı bildirildi. Kazanın kesin nedeni henüz belirlenemezken Sırp yetkililer olayla ilgili soruşturma başlattı. Avusturya plakalı aracın hangi şehirden yola çıktığı ya da nereye gitmekte olduğu konusunda ise henüz resmi bir açıklama yapılmadı.